Eğer kadınları boşar ve onlar da bunun neticesinde beklemeleri gereken süreyi doldururlarsa, ya onları güzellikle ve iyi muameleyle tutun veya yine güzellik ve iyi muameleyle salıverin. Onları şu veya bu şekilde haklarına tecavüz etmek maksadıyla zararlarına olarak tutmayın. Kim böyle yaparsa, kazandığı günah ve üzerine aldığı haktan dolayı bizzat kendine zulmetmiş olur. Allah'ın ayetlerini, koyduğu hükümleri hafife almayın, onlarla oynamayın. Bilakis Allah'ın üzerinizdeki bilhassa iman, İslam ve hidayet nimetini, kitaptan ve hikmetten üzerinize indirip, bununla size yaptığı nasihat ve irşadı hatırdan çıkarmayın. Allah'a isyandan sakınıp takva dairesine girmeye çalışın ve bilin ki Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Kadınları boşar ve onlar da beklemeleri gereken süreyi doldururlarsa, ey hakimler ve iki tarafın velileri, bu boşanmış kadınların meşru ve uygun şartlarda aralarında anlaştıkları takdirde önceki eşleriyle ve siz, ey onların önceki eşleri, öyle tercih etmeleri durumunda, bir başkasıyla nikahlanmalarını engellemek için onlara baskı yapmayın. İçinizden Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanmış olanlara verilen bir öğüt, onların uymaları gereken bir kaidedir bu. Böyle davranmanız sizin için çok daha nezihtir. Her türlü leke ve ayıptan uzak, daha temiz ve daha paktır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Boşanmış olsun, nikah altında bulunsun. Bütün anneler, babanın sürenin tamamlanmasını istemesi durumunda, Allah'ın hükmü gereği, çocuklarını iki tam yıl emzirirler. Bu süre içinde geçim standardına, temel meşru ihtiyaçlara ve toplumda dine ters olmayan genel kabullere göre, annelerin yiyeceğini ve giyeceğini sağlamak babanın görevidir. Hiç kimse takatının üstünde bir görevle yükümlü tutulamaz. Ne anne çocuğundan dolayı, ne de baba çocuğundan dolayı zarar görmelidir. Emzirme süresi içinde baba ölürse, annenin bakımı, babanın varisi olarak çocuğa ve diğer varislerine kalan maldan sağlanır. Anne ve baba, aralarında görüşüp anlaşarak çocuğu iki yıl tamamlanmadan sütten kesmek isterlerse, üzerlerine bir vebal yoktur. Şayet çocuklarınızı başkalarına emzirtmek isterseniz, ey babalar, vereceğiniz ücreti toplumda geçerli ölçülere göre ve karşı tarafı incitmeden ödemek şartı ile, bunda da üzerinize bir vebal yoktur. Her meselede olduğu gibi, bu meselede de. Allah'a karşı gelmekten sakınıp, takva dairesi içinde hareket etmeye çalışın ve bilin ki Allah, yaptığınız her şeyi çok iyi görmektedir.